Merhaba arkadaşlar, Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Merakla beklenen yaz dizisi Bay Yanlış'ın kadrosu artık netleşti. Muhteşem kadroda bakın kimler varmış. Videomuza geçmeden önce beğen butonuna basmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Özge Gürel. Özge Gürel dizide güzel ve sempatik bir kız olan Ezgi karakterine hayat verecek. Can Yaman. Can Yaman dizide Özgür adlı restoran ve bar işletmecisi olarak karşımıza çıkacak. Lale Başar. Yaz dizilerinin sevilen yüzü olan Lale Başar, Bay Yanlış dizisinde Can Yaman'ın annesi rolünde olacak. Feri Baycu Güler. En son Erkenci Kuş dizisinde rol alan Feri Baycu Güler, Bay Yanlış'ta Özge Gürel'in annesi rolünde yer alacak. Suat Sungur. Sevilen oyuncu Bay Yanlış kadrosuna adını yazdırmayı başardı. Fatma Toptaş. Fatma Toptaş Bay Yanlış dizisinde Gürgen Öz'le karı koca olacak. Ve son olarak Gürgen Öz. Gürgen Öz Fatma Toptaş'la muhteşem bir ikili olacaklar. Evet arkadaşlar, artık Bay Yanlış dizisinin kadrosunu biliyorsunuz. Sizce dizi tutar mı? Fikir ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımı beğenip paylaşmayı unutmayın.